Hani vecde ekstazi veriyorsun. Haşyette, huşuda senden kay- kaynaklanan bir şey var.
Bir tür sakinlik var onda da ya.
Müttekilik var. Ha, ha.
Onda da bir sakinlik var yani.
Evet, evet. Ama vecit öyle değil. Bak vecitin karşılığı ekstazi.
Ekstazi ilaç geliyor.
İlaçta yani şey mesela ekstazi nedir? Arapça ekstazi nedir mesela? Arapça.
Ekstazi Arapça.
Ekstazi ne demek desene. Çıkar küt diye.
Yine o geldi. Ekstazi ve uyuşturucu nedir?
Ya ben Google'da açıyorum biliyorsun ha?
Yok. Yok yine şey.
Yok değil mi bir şey?
Şimdi birkaç kaynak olması lazım cep telefonundan.
Hı
Tık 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 yana açarsın ya böyle internette, bilgisayardayken burada.
hı. Hı.
Şöyle yazacağım. Böyle yazmayacağım da. Ekstazaya baksam mı acaba?
Bilmem bas. Bunun Türkçesi ne? Merak ediyoruz. Aslında Türkçesi yok, Arapçası var bunun Kur'an'da. Çıkmıyor değil mi? O zaman ters yönden arayacağız. Şöyle diyeceğiz. Vecd, vecid, huşu. Onların hepsini yazalım. Huşunun, vecdin e, mesela Fransızcası ne? Soralım. Huşu, vecid nedir? Fransızca. Görüyorsun ben bunları da, bunları da aşıyorum. Bunlar yavan kalıyor yani <laughs> maalesef ya.
Evet, yetişemiyor Google.
Evet, yetişemiyorlar. Yetişemiyorlar.
O olanı gösterir.
Hı hı.
Onu da yüzde beşini mi ne gösteriyor?
Hah bak şimdi geldi bak. Bak.
Hı hı.
Vecde çıktı ekstaz.
Ya.
Ne diyor biliyor musun?
Hı hı.
Bak Wikipedia açayım da. Vecd ya da vecid ya da ekstaz.
Ekstaz hali. Hı hı.
Kimi sözcüklerde ruhun dünyevi gerçeklikten kurtulduğu, kendinden geçme ve coşkunluk hali olarak tanımlanmakta olup, kişinin bilinci ve hafızası yerinde olmakla, dur, açılması lazım tamamen.
Hmm.
Görüyorsun değil mi? Gene, gene benim yazdırımla çıkıyor. Oradan analoji, analojiyi kurdu.
Gereksiz bilgi.
Yoksa kurmayacak orada. Hı hı.
Niye açılmıyor bu bas? Ha.
Abi o üç G'ye dönüyor bazen, bir şeyler oluyor. Bak kaç. Ver bakayım.
Bu ne?
İnternette problem oluştu.
Oldu, dün akşam da oldu.
Burayı aç, buradan şey yapalım.
Hı.
Zaten ve- vecde ekstaz demiş.
Ya Wikipedia'ya girmişsin canım.
Vecde çıktı zaten.
Wikipedia'ya giremezsin ki.
Hı. Ekstazi bir ilaç.
Türkiye'deyiz abi.
İlacı alıp kafayı buluyorsun. E, vecit de öyle. Adamlar cezbe deniyor öbür adına.
Aynı şey.
Cezbe zıplıyorlar falan.
Bak esrime kelimesini de kullanmışlar.
Ha, evet.
Ve şeye girdim de.
Hı.
Sevgi veya heyecandan doğan coşkunluk, es, esrime, kendinden geçmedir diyor.
Hı. Esrime sarhoş olma hali. Ha.
Evet. Vicdana bile bağlamışlar, ne alakaysa.
Ama şimdi beynin standart
Kendini kaybedecek derecede ilahi aşka dalmak demiş.
Bak o da doğru. O da doğru ama
Zaten bak, Ekşi Sözlük'te de ekstazi vermişler yanına.
hmm, bak bir de huşuya bak. Huşu nedir? Huşu öyle değil. Huşu da cimperi peşine gitme gerekmiyor.
ama bu şimdi
Sen yaratıyorsun sırtındaki ürpermeyi.
sırtındaki ürperme bir tüyo gibi bir şey o zaman.
Evet. Evet.
Doğru yol. Şimdi çünkü bu bir makine. Sen bu makineyi kullanmaya başlıyorsun.
Evet.
Fantastik şeyler de yapabilirsin.
Evet. Evet.
Daha yani olması gerekeni de yapabilirsin.
Ama ama o
Olması gerekeni yaptığın zaman sana bir tüyo mu geliyor?
Huşu Tanrı'ya
Öyle
işte o
boyun eğme,
bir şey mi?
ha, evet.
gönlü korku ve saygı ile dolu olma.
Hı, işte bu bizim namazda kalitesi bu. Namazın kalitesi bu işte bu laflar.
İsla, e,
Hı,
Onu o,
İslam dininde diyor kulun bütün eylemlerini Allah'ın hoşnutluğunu gözetleyerek yapması ve kendini tamamen Allah'a vermesi gerektiğine inanılır diyor.
hı. Evet işte bu, bu bunu namazda yakalamamız lazım bu olayı.
ben paylaşayım onu ben.
Hatta bunları açıklayıcı olsun diye sen girersin bunları. Ha, bu sohbette bunları konuştuk misali.
Hı hı.
Ben onları bulamıyorum çünkü benim alakam yok. Ben sadece onların yanlışlarını buluyorum.
Evet.
Sadece <laughs> yanlış diyorum, o olmadı diyorum.
Aynen.
Yalnız ha- haşyet içinde şey Rabbi zıtni ilmi de var. O da var. Genişletiyor, haşyeti genişletiyor.
O zaten ayette diyor ya, e, kulları içinde Allah'tan yalnızca alimler haşyet eder.
Aha. Müttakiler korkar. Ha, evet.
Haşyet diyor. Yani orada bir ilimle
Evet. Birleştiriyor. Senin sorduğun sorunun cevabı.
haşyeti haşyeti bağlıyor.
Sırtını makinemi kim ürpertiyor? İşte orada dış etki onu yapan. İçimizden gelen bir şey değil.
Heh.
Mesela dış etki nedir? Onu anlatayım.
Allah korusun ölüm haberi veriyorsun. Hemen sararıyor insan. Neden? Kan çekiliyor. Makine ne yaptı? Makine kanın seviyesini düşürdü, tansiyonu düşürdü. Öfkelendik, hücum, kıpkırmızı suratımız.
Anlaşıldı.
Çünkü evet, yani sen o makineyi seni kullanmıyor. Sen makineyi duygularınla kullanıyorsun. Haşiyet de öyle bir duygu. Yani utanmak gibi, kızarmak gibi, öfkelenmek gibi, işte sararıp solmak gibi bir duygu o da. Bu makineyi kullandıran duygulardan biri haşiyet. Allah çok sevdiği bir şey. Allah çok sevdiği bir şey. Allah da istediği kadar samimi ol ama namazda huşu yap. Namazda huşu olsun. Namaz içinde yakalamıyorsan
Arkasında duada.
evet duada. Yani selam selamdan sonraki aşamada yapabilirsin.
O açıklama iyi oldu.
İşte evet, her gün bunları konuşmamız lazım aslında, değil mi? Bunlar yazılması lazım. Bir konudan başlıyoruz, bir soru var mı deyip oradan bastıp gidiyoruz. Bunları böyle canlı chat halinde konuştuğumuzda daha iyi oluyor.
Zaten
Candaşlar da daha iyi anlıyor bunları.
tabii şey var şimdi, ses tonu var, mimikler var, giriyor işin içine.
Tabii.
Daha etkileyici oluyor.
Tabii.
Bir daha çok kelime çıkıyor mesela yazılı chat'e göre. Ama yazıda başka bir şey ya.
Tabii canım yazık.
Tabii ki tabii. Yazı ayrı bir olay. O da ayrı bir şey. Böyle güzel şeyler. Yani bu konuşmaların gitmesi güzel bir şey. İnsanlar namaza daha dikkat edecekler. Farkında mısın?
Tabii ki.
Yani biz bunu görev gibi yapıyorduk ama zaten Allah sevmediği şey o. Üç rekat olsaydı namaz, dört rekat olsaydı yemin ediyorum gelmezdi aklına Allah. İki rekatta biterdi her şey. Üçüncü falan esnemeye başlardın. Dördüncü de ya amma uzadı bu işler falan dersin yani.
Allah biliyor işte, o yüzden kısa tutuyor.
Evet. İki rekat. Namaz iki rekat. Ee, İçinde e, Fatiha okuma olabiliyor. Fatiha olabiliyor. Ondan sonra Fatiha iki tane ayet olduğu için okunabilir. İki ayrı ayet.
Hı hı. Hamdeleyle o şeyin son kısmı.
Aha, evet, evet. O, o olabilir. Çünkü bir bölümü benim Allah'a yalvarmam, ötekisi Allah'ın bana baskı, baskılanması, beni baskılatmak anlamında. O ikisi bile kullanabilirsin. Yani iki sureden bir şey, yedi ayet çıkmış durumda.
Yani birinci rekatta birini, ikinci rekatta biri gibi mi yoksa arka arkaya mı?
Ha, bu bunun gibi yani. Ee, şey Ayetel Kürsi okuyorum ben genelde. Ettehiyyat'a oturduğumda, tahiyyat oturduğumda Ettehiyyat okumuyorum.
O, otururken mi?
Ayetel Kürsi okuyorum. Çok da haşiyet veren bir ayet o. Hakikaten yani sadece Türkçesi okusam bile onu duyuyorsun o şeyi. Türkçesini oku mesela Ayetel Kürsi'ni.
Diyorsun ya nasıl bir ayet bu ya, ne kadar güzel. Korkutuyorsun. Bir Türkçesi bulsanıza bize okuyalım onu.
Allahu la ilahe illallah.
Hı hı. Hüvel hayyül kayyum. Bak o e, hayyül kayyum kelimesi falan var ya.
Kayyum.
Orada zaten haşiyetin bayraklar direkleri diriliyor, dikili, dikeliyor.
Şurası senin abi. Hangi film abi? İnternete girmedim senin için.
Bakara iki yüz elli beş.
Türkçesini istiyorum. Türkçesi bile yeterli.
Amin yaptığı bir çalışma vardı ya, onu
He.
Başka yerden de olurdu ya.
hani
iki yüz elli beşti.
İnşallah babanla bir araya geleceğiz. mister Jacobson'la bir araya geleceğiz inşallah. <laughs> Ondan sonra e, ve onun bütün sorularına inşallah cevap bulacağım. Babanı nerede ağırlayacağız? Buraya gelecek.
Zaten mi sen?
Ev vereceğiz tabii. Kalacak.
niyetlendi.
Kafayı dinleyecek.
Hatta
Hı.
Şöyle bir programları varmış.
yani ben bir iki hafta önce iki hafta önce Antalya'ya gittim.
Olsun, boş ver.
Şey dedi, acaba dedi yazın dedi hep beraber oraya mı geçsek dedi.
Hı. Ta gelirsin, gelin buraya gelin, buraya gelin.
Öyle bir şeyler. Ben dedim abimle konuşun dedim ama yani
Hı hı.
Bu yıl
Yani dört saati boşaltırım yani.
gündeme get... Hı.
En azından
yok yok öyle değil.
Yok yok.
Yok, yok gelen giden oluyor.
üç hafta boşaltırım.
Yok yok.
Bizim anneannemiz var.
Onlar bu yazın burada yer kiralamayı
Boşaltırım, boşaltırım.
Anneannemiz şey.
düşünüyorlar.
Ha.
Bir üç ay falan.
Boş ver, ben boşaltırım orayı.
Orası şey ya. Anneannemiz hasta.
He.
Muhtemelen daha düz bir eve ihtiyaç olur.
He.
Yani
Muhtemelen tam şey değilim ben.
Dört saati çok güzel ev ama bizim. Orada güzel ev.
Çok zor olur ya.
okuyayım mı şeyi?
Emin değilim tam.
Oku oku tabii.
Allah ilahe yoktur ancak o vardır. Haydır, kayyumdur. Ne uyuklama, dalgınlık alır onu ne de uyku.
Hı hı.
Göklerdekiler ve arzdakiler O'nundur.
Evet.
Onun inde, inde kim onu onun izni olmadıkça şefaat edilmeye yetkin olabilir, sahip olabilir.
Evet. Evet.
Şefaat eden, edecek olan yalnızca Allah'tır.
Evet.
Önlerinde olanları ve arkalarında olanları bilir. O dilemedikçe onun ilminden bir şey bile ihata edemezler, kuşatamazlar.
Evet. Evet. Evet.
Ee, onun kürsüsü gökleri ve arzı kaplamıştır.
Bakar mı? Burada bütün şeytanlar, cinler helak oluyor şu anda varsa evde.
Sığasını almıştır.
Ya hepsi yerde. Hepsi yerde şu anda.
Kürsüsü, kürsüsü gökleri ve arzı kaplamıştır.
Yerle bir oluyorlar. Evet.
Ee, onların hıfz edilmesi ona ağır gelmez. O alidir, azimdir.
Evet. Mahfuz tutulması, hafızaya alınması, bu da giriyor işin içine.
Hepsi var.
Sadece hıfz derken tutuklamak değil yani.
Hı hı.
Evet.
Mahfuz olayı da var.
Evet. <coughs> Muhafızlığı.
Muhafazası.
Evet. Sonra nasıl bitti?
O alidir, azimdir.
İşte bu kadar. Olay bu yani. Şu ayet bile sana huşu yaratıyor. Bak diğerlerine hiç benziyor mu? Yani ne burada Musa'nın hikayesi var, ne Hızır'ın hikayesi var. Başka bir şey var burada.
Allah var. Allah'ın sistemi var.
Allah var. Evet. Allah seni baskılıyor burada. Ben buyum diyor. Sonra baskıya alıyor senden. Ben neymişim diyor. Sen huşuymuşsun, haşiyetmişsin.
Sen bu beni korkutan bu ayetmişsin. Yani tabii güzel bir korku bu.
Bunu yazmıştım. Buradan korktuğunu söylemiştin o ayette.
Evet. Yani bunu iki kere falan Türkçesi okusan bile sırtın ürperiyor.
Evet.
Belki de ürpermiştir sizin. Bilmiyorum yani, bilmiyorum. Benim ürperir yani. Her zaman ürperir Türkçesinde.
Bir kere şunu yazmıştın diye hatırlıyorum. Ee, Hazreti Muhammed Ayetel Kürsi okuyunca secde, secdeye gider diye yazmıştın galiba.
Tabii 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 tabii.
Ürküyor diyordun yani.
Tabii. Yani şeyleri, cinleri, perileri falan filan da böyle yığıldı ya önüne. Ayetel Kürsi'yle yığıldı. Ayetel Kürsi'yi bazı hocalar şey yaptı. Benimki mi?
Aha.
Kırmızı olan.
Ha, komik ya benim. Ben bunu bazen bulamıyorum biliyor musun? Ya, yatakta kayboluyor. Dört yeni mesaj gelmiş. Mesut Hanım'a gelmiştir. Onun hattı ya, ona gelmiştir.
He. Bu kayboldu, bulunmaz da bu telefon.
Ya sen ne diyorsun bak. Şuraya atmışım bunu. Deli gibi dedim hanım çaldır dedim, baktım burada çalıyor.
Biz bu sabah aynısını yaşadık.
Ya şu bak, bakar mısın bak gelmiyor, ele gelmiyor. Nerede bu?
<laughs>
Ele gelmiyor ya.
Hakikaten ha.
<laughs> Hayret bir şey. Bu orada ama ele gelmiyor ya.
Ha şurada.
Çaldır diyorum hanıma, cebimden çıkıyor ses. <coughs> Ya şu bu renkli ya, bunun renklisi de ilk biz yaptık biliyor musun? Bu renkli. Ekranı yani renk var mesela, sarı renk var orada. Mesaj rengi.
Telsim'de yapmıştın, çıkarmıştın piyasaya bunu.
Sonra ilk renkte şey bunu bize şey bak üç renk mesela bu. Şey verdi bize. Bana şey getirdi verdi. Cemhan getirdi.
Hı hı.
Biz renkledik. Siyah beyazdı. Başka bir renk yoktu bunda. Cemhan getirdi bana hediye etti.
Kendi teknolojini. <laughs>
Ama gelmesi lazım. Arsa gibi düşmesi lazım.
Evet.
Düşmesi lazım. Yan komşudan atılması lazım buraya. Hop atıyorlar. Aa, arsa gelmiş. Ne güzel bir arsamız oldu.
iki bin üç yaz sonuydu.
Hı.
Cevan'la dönerken Kaplan'a uğramıştık Altınoluk'ta.
Hı hı.
Sonra ha, orada telefonu bırakmıştı. Şarj aletlerini göndermişti sonra. Sonra ta nerelere gitti değil mi?
Evet.
Brezilyalara, İngiltere falan filan.
Evet, evet, evet. Evet, hatırlıyorum. Şu bile mucizedir şu.
Tabii tabii.
Şu geri zekalı bir telefon gibi gözüküyor. Ama Allah'ın irtibatları içinde değil mi? Seni arıyorum değil mi? Şuraya bir basıyorum. İstanbul'dayım, Strasbourg'dayım.
Ya nasıl, nasıl bir olay değil mi?
Pat karşında.
Hagenau'dayım neyse adı. Hani öyle bir şey bu.
Basit gibi görünüyor ya.
Şu evet.
Aslında değil.
Çok büyük işler yapıyor ya.
Bu çok basit bir şey değil. Yani eskiden hatırlasanıza manyetörü telefonları hatırlıyor musunuz?
Evet evet.
Çevir babam çevir.
Yani yan, bir, bir yanlış yaptın
Bir de
Herkes bir de
al sıfırdan başa al bir daha.
evet.
herkeste telefon yok.
Ya.
Mektup yazarsın on beş günde gider on beş günde gelir falan filan.
Evet, evet.
Ne kadar hızlı gelişti her şey bir anda.
Bu ne zaman çıktı bu telefonlar onu da size söyleyeyim. Ee, şey yazdım ya dedim dijital yayına geçecek dedim. Karasal yayından dedim. Hatırlıyor iki bin yedi miydi?
iki bin iki falandı galiba.
Ha, karasal yayından dedim televizyonlar falan hani anteni düzeltsene hop göstermiyor çift gösteriyor falan kalkacak dedim. Direkt kara, uydu yayınına geçecek dedim. Dijital dedim. Uydu demedim. Dijital yayına geçecek dedim falan filan. Kendi içimizdeki kendi mühendislerimiz şey ettiler. Böyle şey olur mu ya dediler. O rüya gibi dedi ya öyle bir şey olursa telefon koy cebine her yere git dedi. Bak dedim pişman olursun bu dedi. Bir iki sene olur dedim bu. Karasal yayından çıktı televizyonlar adam gibi göstermeye başladı. Ondan sonra buraya geldi olay.
Evet evet.
Bunun da sebebi, bu telefon bulmasının sebebi <coughs> kimse bilmez, ben size anlatıyorum.
Su falan getireyim mi kaptanım bir?
Hı?
Su falan getireyim mi?
Yok yok değil değil o şey de var.
Su diyor.
Grip var ya onu atlatamıyorum bir türlü. <coughs> Ee, yetmiş dörtlerde miydi neydi? Sene yetmiş üç yetmiş dörttü galiba o zamanlarda. Ee, bu şeyler çıktı, bunlar çıktı. Uzaktan kumandalar. Şu dört tane tuşu ekledik oraya. Hatırlıyor musunuz?
Dört renk.
Şu bir, iki, üç, dört şu.
Teletext için miydi?
Ha, Teletext şey mi?
Teletext. Teletext işte bu. Teletext bunu icat etti. Bu ne biliyor musun bu? Teletext bu. İster konuş, ister konuşma, ister metin.
Teletext'i hala çözemiyorlar. Nasıl bir olay olduğunu.
Hala çözemiyorlar.
Evinden şey kontrol ediyorsun.
Hı? Bak şimdi bunu kontrol edemezsin değil mi onu? Ama buraya koyduğumuz bu dört renkten burayı kontrol edebiliyorsun. Maçlara bakacağım diyorsun. Mantıken olmaması lazım onun. Nereye bakıyorsun? Sen gidip stüdyoda e, kütüphanenin içine giriyorsun. Tamam, o stüdyo sana gelir de sen nasıl gidiyorsun? Bir kere bir tuhaflık var.
Tabii bak o ekran bize geliyor görüntü.
Evet.
İzliyoruz ama ben oraya nasıl gidiyorum?
Evet.
Burada seni sürekli dinleyen bir şey var.
E ne varsa var da yani orada bir sır var. O
Hakikaten bak çok tuhaf. İyi, iyi bak bak bak.
Hypertext var ya, H T T P'nin kurucusu.
Yani interneti getiren şey, olay bu.
Zaten Hanadu da diyor ya, Found Tanadu.
Hı.
Hypertext. bin dokuz yüz altmışlarda.
Hı. Biz H T diye başladık ona. Hatta kod adı veriyoruz ya, Hans Türk falan dedik ona. Hans Türk.
Ya şeyler okudum.
Öyle dedik yani. Hani sonra kaldırıyoruz onlar, normal isimler veriliyor ya. İlayda gibi, İlayza gibi.